Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Haftanın son işlem günü Cuma günü de yine Orta Doğu'daki elim sende oyunu devam etti. Küçükken hatırlarsanız oynardık, ebecilik derdik ya da elim sende derdik. İşte küçük çocuklar arasında oynandığında çok büyük sonuçlar olmuyor ama iki tane kocaman devlet İsrail ve İran arasında böyle bir elim sende başladığı zaman dönüyor bu, bütün dünyayı etkiliyor, hem reel hem finansal piyasaları. Ve bu videoda bizi etkileyecek kısmı şu, doksanın üstüne çıkacağız arkadaşlar ne yazık ki. doksan Türkiye için önemli bir rakam. Bunun detayını vereceğim. Sadece bununla kalmayacağım. Doları konuşacağız. Evet, altını konuşacağız. Borsa İstanbul'u konuşacağız. Petrolü konuşacağız arkadaşlar. Bunun bize etkilerini ortaya koyacağız. Tabii bunu konuşurken birazcık jeopolitikten bahsetmemiz lazım. Yani finansal piyasalara etkisi olacak, işte dolara, altına, petrole, borsaya, ama neden dediğimizde siyasi bir kök var değil mi? Nereye gidiyor bunun kökü? Nisan'ın başına. Nisan'ın başında hatırlayın arkadaşlar ne olmuştu? İsrail İran'ın Şam konsolosluğunu vurmuştu ve burada üst düzey askeri ve sivil İranlı yetkililer ölmüştü. Daha sonra bunu da biliyoruz, geçtiğimiz günlerde İran'dan İsrail'e dronlar ve balistik füzeler eşliğinde bir saldırı yapılmıştı. Ne olmuştu burada da? yüzde doksan altısını Batı ve İsrail hava savunma sistemi püskürtmüştü. Lakin bundan sonra demiştik ki işte işin ucu açık. Niye açık dediğimiz zaman İsrail bir şekilde cevap verecek. Ve son videolarımızda şuna dikkat çekmiştik. Stratejik olarak düşündüğümüz zaman, yani burada olanı anlatmak eyvallah da bir de ne olabilir bir stratejik öngörü koyduğumuz zaman İran'ın içindeki hedef ne olacak? Dışında mı olacak, içinde mi olacak? İçinde oldu. Cuma ne oldu? İsfahan'ı vurdular arkadaşlar sabaha karşı. E peki nükleer tesis mi değil mi? Nükleer tesis değil. Bu bir artı. Yerleşim yeri mi? Yerleşim yeri değil. Nereyi vurdu? İsfahan'daki İran Hava Kuvvetleri'ni vurdu. Ve peki nasıl vurdu dediğimizde Cuma sabaha karşı işte üç buçuk civarında bu olay gerçekleştirdiğinde dört beş gibi ben Amerikan medyası ve İsrail medyasına baktığımda ilk önce balistik füze dediler, sonra İsrail F otuz beşleri dediler. Gün ağardığında bu yalanlanınca, çünkü hiçbir kayıt yok bununla ilgili, ondan sonra iş drone saldırısına döndü. Şimdi bu noktadan sonra finansal piyasalarda fiyatlama ne olur dediğimizde işte dolardır, altındır, petroldür, borsadır. Burada arkadaşlar senaryolu konuşmamız gerekiyor ve bence bu işin dayandığı ana bir temel var, mantık var. O da şu. Arkadaşlar İsrail e, bir şekilde Filistin konusuna kafayı takmış durumda. Orada çok büyük bir süpürme operasyonu, çok büyük bir kara harekatına girişmeden önce Olayın en önemli aktif taraflarından biri olan İran'ı pasifize etmek için İran'la kontrollü bir sataşma, kontrollü bir elim sende oyunu yapılıyor. Dolayısıyla hem İran'ın İsrail'e hem İsrail'in İran'a yaptığı saldırılarda çok fazla can acıtılmadığını ama amiyane tabirle bir racon kesildiğini görüyoruz. Elbette ki böyle bir saldırının karşılıklı devam etmesinin ucu açık. Yani büyük bir savaşa doğru da gidebilir tabii ki. Böyle bir risk var. Ama saldırıların dozajına ve yapılma tarzlarına baktığımız zaman sanki burada batılı devletlerin İsrail'i bağladığını, İran'ın da kendi kendine telkin vererek işi tırmandırmamaya çalıştığı gibi bir durum var. Ama elbette ki savaşta hiçbir şey masada planlandığı ya da bizim şu an konuştuğumuz gibi olacak bir kaide yoktur. Bir anda işler e, kontrolden de çıkabilir. Şimdi şu doksan fiyatına geleceğim. Dolara, borsaya, altına, petrole falan geleceğim. Ama dediğim gibi burada refaha yapılacak çok büyük bir süpürme harekatını cover yapmak, kapatmak için ilgiyi alakayı başka bir yana çekip yani amiyane tabirle İran'ı ölümü gösterip sıtmaya razı tutmak şeklinde bir bağlantı olabilir diyoruz. Ve burada arkadaşlar fiyatlamaları incelerken Türkiye açısından da bakacağım ama işin bir jeopolitik ve dış politik kısmını anlatmam lazım. Üç tane ana senaryomuz var. Birincisi, şimdi İran misilleme yapabilir. Birazcık daha bekler ve buna bir misilleme yapabilir. Bu olduğu zaman arkadaşlar işte jeopolitik tansiyon bayağı fırlar yukarıya gider. Finansal piyasaları da bu dağıtır. İkinci nokta, olayı her iki tarafta külleyebilir. Şimdi ben e, basından takip ettiğimde e, İran'da reisi çıktı cuma namazında konuşurken mesela biz İsrail'e gereken yanıtı verdik dedi ve bu İsfahan'a yapılan saldırıdan çok fazla bahsetmedi. Ve dönüp ben e, İran devlet televizyonlarına da baktığımız zaman cuma namazına kadar olayı çok fazla büyütmediklerini, köpürtmediklerini görüyoruz. Dolayısıyla burada bu işin İran tarafından kapatılma şansı bir tarafta duruyor. Ama üçüncü nokta, üçüncü senaryo şu. Hani bir İran misilleme yapabilir dedik. İki, İran olayı kapatabilir dedik. Üç, İsrail rahat durmayabilir. Nasıl rahat durmayabilir arkadaşlar? Şimdi bir hamursuz bayramına geliyor İsrail. Bu dini bayramdan sonra bunun tekrar devam etme riski var. Çünkü dönüp İsrail basınına baktığınızda bu saldırının, İsfahan saldırısının bir girizgah olduğunu ve devam etme şansı olduğunu söylüyorlar. Ve dönüp İsrail kabinesine baktığımız zaman da buradaki saldırının cılız olarak nitelendirildiği görülüyor. Şimdi peki Bütün bu senaryolar, bu akış karşımızdayken finansal fiyatlama ne yöne döner? Buna bakalım. Baktığımız zaman arkadaşlar Borsa İstanbul'la devam edeyim. Borsa İstanbul bu saldırılardan önce iyi bir momentum kazanmıştı. Ki bakın burada ben yine Rusya-Ukrayna savaşını örnek vereceğim. Borsa İstanbul dokuz bin dört yüz ellinin altında kaldığı sürece dokuz bin yüz elli iki yüz elliye kadar gerileyebilir. Ancak bu durumun borsayı sürekli vuracağını ben değerlendirmiyorum. dokuz bin yüz elli dokuz bin iki yüz civarının da bilançosu iyi kağıtlarda alım fırsatı olarak da düşünüleceğini değerlendiriyorum. Eğer dokuz bin dört yüz ellinin altında kayıp yüz elli iki yüze gerilerse. Dolayısıyla Türkiye bu işin bir tarafı değil. Türkiye'deki borsa şirketlerinin cirosunu etkileyecek bir durum değil ama elbette ki ulaştırma ve turizm açısından büyük bir rahatsızlık yarattığı ve savaşın hangi boyuta gideceğinin bir soru işareti taşıması güvercine benzeyen sermayeyi de ürküttüğünü kaydetmek lazım diyoruz. Ama dokuz bin yüz elli iki yüzü görürsek de şaşırmayız ve oraları bir alım fırsatı olduğunu düşünürüz. Rusya-Ukrayna savaşında da borsa yüzde sekiz yüzde on düşmüştü ve ondan sonra kayıplarını kapattı ve artıya geçti hatta. Borsa açısından çok fazla paniğe kapılmamak lazım. Dönüp arkadaşlar şu doksan kısmına gelmek istiyorum ki Brent tipi petrolün fiyatı seksen altı seksen yedi dolar civarında. Burada şimdi olumlu ya da olumsuz senaryolar ne kadar gerçekleşse bile biz petrol fiyatlarının doksan dolar ve doksan ve üstüne doğru çıkma ihtimalinin arttığını görüyoruz. Burada petrol fiyatları her arttıkça bu iş dönecek, ne yazık ki dolar T L üzerine bir baskı yaratacak. Çünkü bizim cari açığı artıracak bir durum karşımıza geliyor. Eğer siyasi tansiyon dediğimiz gibi İran ya da İsrail'in söylemlerinde bir misillemenin oluşacağını bize gösterirse arkadaşlar yüz dolara kadar da vuracak ne yazık ki bir petrol fiyatıyla karşılaşabiliriz. Dönüp altına baktığımda ons altın arkadaşlar iki bin üç yüz seksen beş dolar civarındaydı. Ben cuma günü çekerken e, bu videoyu. E, burada tansiyonun dediğimiz gibi artması, İsrail ve İran'ın açıklamalarını kontrol edeceğiz Cuma akşam saatlerinde öğleden sonra ve burada iki bin beş yüz dolar ve iki bin altı yüz doların ons altında hedef olduğunu söyleyebiliriz ki ons altında özellikle sadece Orta Doğu değil, Rusya, Ukrayna, Pasifik taraflarında da kırılmış ve kırılmaya aday, e, jeopolitik fay hatları var. Bunları unutmamamız lazım diyorum arkadaşlar. Gram altın, gram altın iki bin beş yüz lira civarındaydı arkadaşlar. Bir ara iki bin altı yüz liraya dokundu. Burada da yine tansiyona bağlı olarak iki bin altı yüz elli iki bin yedi yüz liraların karşımıza çıkma ihtimali var diyoruz. Lakin altında şuna lütfen dikkat edelim. Evet, bu jeopolitik gerginlik fiyatları yukarıya çekiyor ve çekecek. Lakin İran tarafından ve İsrail tarafından bu işin küllenme ihtimali artarsa, ki benim ana senaryom işte Refah'a, e, Filistin'e yapılacak büyük çaplı bir süpürme hareketi için bir cover'dır diyorum bu. Bir örtü hareketidir. Eğer bu senaryo gerçekleşirse de e, tabii ki ons altında ve gramda yine yukarı tempo beklenir ama sert değil, yumuşak bir şekilde yine yukarıya doğru gideriz. Yani portföylerde mutlaka tutulması gereken değerli metalimiz. Ama şuna da dikkat edelim, onsta iki bin üç yüz altmış dolar arkadaşlar. iki bin üç yüz altmış doların altına sarkıtacak bir pozitif haber akışı, yani bu işin bir e, iki devletli savaşa dönmeyeceği, yine Filistin özelinde kalacağı gibi bir durum belki ons altında bir kar satışını getirebilir diyorum. Belki ve dikkat edeceğimiz seviyede iki bin üç yüz altmış dolardır. Bunun altına kırarsa kar satışları hızlanabilir. Gramda da arkadaşlar bu iki bin dört yüz altmış beş liradır. Lütfen iki bin dört yüz altmış beş liraya dikkat edin. Buranın altına inerse de kar satışları, e, artabilir diyoruz. Ama mevcut durumda siyasi tansiyonun ya hakikaten yukarı doğru zıplayacağı misillemelerin devam etmesi varsayımında ya da devam etmese bile Filistin özelinde de yine bir gerginliğin bölgede baki kalması arkadaşlar altın fiyatlarını yavaş da olsa yine yukarıya doğru çekecektir. Çünkü yani her iki ülkenin de ne yapacağı belli değil. Her iki ülkede hem İsrail'de hem İran'da kendi bloklarının oldukça agresif ve iddialı devletleri. Dolayısıyla burada sulhun ya da bu işin küllenmesinin e, mümkün olup olmayacağını açıkçası birazcık bize de zaman gösterecek. Ama her halükarda doksan lira ve üzeri bir fiyat bizim karşımıza çıkacak. Amerikan dolarında biz otuz iki buçuk otuz üç lira bandında bu işi tutuyoruz. Ama dediğimiz gibi misillemelerin bir şekilde devam edeceği sinyali verilirse işte burada sıkıntı büyür arkadaşlar. Niye? Sermaye girişlerimiz bir şekilde azalır. E, petrolden dolayı bizim zaten bir sarfiyatımız artar petrol fiyatlarının yukarıya gitmesiyle. Burada da çok trajik gelişmeler beklemeyiz. Ama yani otuz üç otuz dört civarına doğru bir yaklaşma karşımıza gelir. Önümüzdeki hafta bence burada eğer e, dolar T L'de bir hareketlenme olursa merkezin tarzı, e, tavrı önemli olacak ki bir faiz kararı daha gelecek arkadaşlar. Merkez burada eğer bir yangın görürse ekstra bir faiz artırımıyla durumu kontrol altına almaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Tabii her geçen saat yeni bir veri akışı geldiği için şu ana kadar konuştuklarımızı hükümsüz kılma ihtimali var. Ama jeopolitikte ana senaryolar dediğimiz şekilde umarız barışın hakim olduğu bir hafta sonu geçiririz. Yine gelişmelerde ben arkadaşlar size konuları arz edeceğim.
Ama fiyatlama e, şu an için dediğimiz noktalarda, e, dediğimiz doksan dolar e, Türkiye'yi birazcık üzecek arkadaşlar petrol fiyatlarında. Umarız daha aşağıya doğru gelir. E, yakından izlemeye devam. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.